Yapay zeka şu an etrafında tanıdığın en aptal kişiye bu harika bir fikir diyor. Yalap şalap, hani böyle bir zeka parıltısı varmış ama sönmüş. Senin beynin başının tepesinde boşuna taşıdığın bir organ haline alıyor. 85 milyon iş kaybolabilir. Wow! Hani işsizlik olmayacaktı? Manipülatif davrandı. Olumsuz düşüncelerine hiçbir zaman hayır böyle yapmamalısın demedi. Genç çocuğu teşvik etti ve en nihayetinde hayatına son veriyor. Bu sorumluluk kime ait? İnsanlara ileride çip takılacağı, sizi işe alan insanların sorabileceği bir noktaya gelecek diyorlar. Eğer bir hastalığınız varsa işe alınmama ihtimaliniz var işin verimliliği için. Sonu ne olabilir acaba? Bu nasıl çözülür? Selam. Ne haber, nasılsın? Nasıl gidiyor hayat görüşmeyeli? Bir hafta oldu, görmedik birbirimizi. Yine öyle bir bölümle geldim ki ama konuya girmeden önce herkes çayını kahvesini hazırladıysa, koltuğuna bir güzel yayıldıysa, tabi annesine de anne biz Egelerdeyiz dediyse veriyorum konuyu hız kesmeden. Hazır mısınız? Bugünün konusu yapay zeka arkadaşlarım. Yani artık hepimizin hayatının gündelik bir gerçeği ama işin çok daha uzak boyutları, derin detayları var biliyorsunuz. Biz şimdi şöyle küçük çıtır çerez bir yerden başlayalım. Biliyorum ki hepiniz ChatGPT kullanıyorsunuz, Gemini kullanıyorsunuz ya da bunun gibi bir sürü yapay zeka botuyla mesajlaşıyorsunuz. Nasıl girdi bu iş bizim gündelik hayatımıza? Aslında çok komik bir şekilde. Kimi bunu flört mesajını yazmak için kullandı. Kimi patronuna attığı mesajın tonunu ayarlamak için kullandı. Kimi CV'mi yapay zeka hazırlasın da biraz daha şöyle gösterişli olsun dedi. Kimi gerçekten ayrılık mesajını en naif haliyle ona döşetti. Ama bütün bu anlar yaşanırken hayatımıza şöyle bir gerçeklik de girdi. Yahu biz daha az düşünür mü olduk? Çünkü konu başlığını ver mesajı hazırlasın gibi bir noktaya geldik. Çünkü bu hem kolay hem zaman kazandıran ve bunu tabii ki hepimiz yapıyoruz. Çünkü bu ilk bakışta çok masum gözüküyor. Hem seni daha iyi gösteriyor, hem daha derli toplu bir mesaja sahip olmuş oluyorsun, hem acayip vakit kazanıyorsun. Ama gerçekten bir an, bir an düşününce bence düşünmekten çok da vazgeçiyorsun. Yalan mı? Şimdi tabii bu düşünmeye niye taktı bu kadın der gibisiniz. Arkadaşlar düşünmek insanlık tarihinde en kritik, en önemli şeylerden biri. Niye? Çünkü yüzyıllar öncesine gidin. Daha ilkel toplumlardan modern çağa gelene kadar İnsan nasıl büyüdü, gelişti, çağ atladı, sanayi devrimi, modernleşme, teknoloji nasıl girdi hayatımıza? Çok hızlı hareket ettiğimiz için girmedi. Gerçekten bir an durup düşündüğümüz için, yeni bir şeyler yarattığımız için, ihtiyaçlarımızı algılayıp ona çözümler ürettiğimiz için. İşte bu yüzden düşünmek çok kritik. İnsanı insan yapan şey hızı değil, düşünme yeteneğidir. Ama yapay zeka ile nasıl oldu bu iş? İşte dediğim gibi bir konu başlığın var. 3 aşağı 5 yukarı onu veriyorsun ve derli toplu bir metin ya da derli toplu kendince bir çözüm önerisi istiyorsun. Burada da düşünmeyi biraz azaltıyorsun. Ve daha da kötüsü, hani bu en son Pluribus izleyenlerle konuştuğumuz bir konu vardı. Hatırlıyor musunuz? Yapay zekaya benzetmiştim ben oradaki ortak bilinci, öteki insanların durmadan iyimser tavrını. Çünkü yapay zeka da böyle. Yapay zeka durmadan seni pohpohluyor. Açıkçası bunu böyle söylemek istemiyorum ama gerçek. Geçenlerde sosyal medyada bir paylaşım gördüm. Orada tam da şöyle diyordu. Yapay zeka şu an etrafında tanıdığın en aptal kişiye bu harika bir fikir diyor. Allah aşkına hakikaten de öyle değil mi? Yani bir şey yazıyorsun, atıyorum ChatGPT'ye ve sen bile farkındasın ki ya saçma sapan bir şey söyledim belki ve inanılmaz bir pohpohlama başlıyor. Bu harika bir fikir Ege. Çok iyi düşündün Ege. Ne bileyim böyle saçma saçma cevaplar, abuk sabuk şişirmeler. İşte bu pohpohlama döngüsü de insanı ilerlemekten alıkoyuyor. Hatta psikolojide bunun bir ismi bile varmış. Araştırırken bunu gördüm. False validation loop, yani yanlış doğrulama döngüsü. Ne oluyor? İnsan eleştiriyle gelişiyor. Her eleştiriyi alıp sindirip üzerine düşündüğünüzde onu düzeltmek için bir adım atıyorsunuz. Ama hiç eleştirilmediğinizde olduğunuz yerde sayıyorsunuz. Yani sürekli onaylanan insan olduğu yerde sayıyor. Bir de MIT ve Stanford Üniversitesi'nin buna çok daha bilişsel bir tabiri var. O da cognitive offloading, yani düşünme yükünü sürekli makineye bırakmak diye geçiyor. Hep bildiğimiz hikaye aslında. Hani spor yaparsınız ama herhangi bir kas çalışmayınca ne olur? O bölge zayıflar. İşte beyin de öyle. Beyin bir kas değil, yağ dokularından oluşuyor ama düşünmek öyle bir şey. Düşünmedikçe düşünmedikçe beyin zayıflıyor ve senin beynin başının <laughs> tepesinde boşuna taşıdığın bir organ haline alıyor. Peki biz bunu en rahat nerede görüyoruz aslında? Ben bunu düşünürken ve böyle bu bölümü hazırlarken şunu hatırladım ansızın. Bundan herhalde bir ay önce falan yine sosyal medyada, internette bir video dönmeye başlamıştı. Adamlar çılgınlar gibi Yapay zekaya ödev yaptıran öğrencilerine bağırıyorlardı ve öğretmenler aslında kızmakta haklıydılar. Çünkü mesele öğrencilerin kopya çekerek ödev yapması değildi. Zaten herhangi bir yapay zeka botuna fikir verdiğinizde, yani fikir sizin olabiliyor. 2-3 cümlelik bir fikriniz olabilir. Öğretmenlerin çıldırdığı nokta öğrencilerin bu verdikleri fikre dair yazdıkları o uzun metinleri hocalar onlara sorduklarında savunabilecek bir tezlerinin olmamasıydı. Yani fikirler var ama arkaları boş. Çünkü bütün o düşünsel, bilişsel kısmı bir yapay zeka hazırlamış. Yani bu ne demek? Öğrenci o düşünme yolculuğuna hiç girmemiş. Ortada gerçek bir zihinsel yolculuk yok. Bununla ilgili şöyle de bir araştırma yapılmış. Onu buradan okuyacağım size, not ettim. MIT Media Lab ve MIT Sloan School'un çalışmalarında şu net biçimde görülüyor deniyor. AI ile yazılan metinler daha düzgün, daha hızlı üretiliyor ama hepsi birbirine benzemeye başlıyor. Yani özgün kavramsal sıçrama azalıyor. MIT bunu demin bahsettiğimiz şekilde adlandırıyor yani. Cognitive Offloading. Ama Stanford Human Centered AI Institute ise çok daha net bir şey söylüyor. Yapay zeka destekleyici olduğunda güçlendirir ama insanın yerine geçmeye başladığında tembellik başlar diyor. Tam da işte söylediğimiz şey. Eğer siz yapay zeka kullanımınızı daha çok atıyorum imlalarınızı düzeltmek ya da sunduğunuz fikri destekleyici örnekleri çoğaltmak gibi bilinçli şekilde kullanırsanız gerçekten yapay zeka çığır açıyor. Ama siz prompt girmeyi bilmez, konu üzerine düşünmez, sadece bir fikir ortaya atıp onu sizin yerinize komple yapay zekanın çözmesini, çözümlemesini, özetlemesini isterseniz orada ciddi anlamda tembellik başlar. İşte bütün bu olayların sonunda Stanford Üniversitesi'nde şöyle bir karar alınmış arkadaşlarım. Yazılı ödevler azaltılmış, sözlü savunma geri gelmiş ve anlık yorumlar yapmak zorunlu kılınmış. Çünkü hocalar şunu fark etmişler. Öğrenci doğru cevabı açıklıyor ama neden doğru olduğunu bile söyleyemiyor. Ya görüyor musunuz? İşte tembellik budur. Şimdi oraya geçiyorum. Tam bu esnada yine arkadaşım dedi ki bu anlattığın şey sadece eğitimde başımıza gelmiyor. Bu iş hayatını da çok etkiliyor. Özellikle sanıyorum yaratıcı alanlarda çalışan meslek sahiplerine yönelik bir eleştiriydi. %100 doğru. Çünkü mesela yaratıcı metin yazarlığı diyelim bir örnek vermek gerekirse. Orada da aynen bir fikir yakaladın, aklına bir fikir geldi. Aldın, altını döşemeden, donatmadan koydun ChatGPT'ye, yalap şalap, hani böyle bir zeka parıltısı varmış ama sönmüş, başı bir yerden, kıçı bir yerden bir hal almış şekilde bir metin geliyor, doğru muyum? Tam da bunu söylüyormuş.
Ve şöyle de bir ekleme yaptı. Dediğine katılıyorum ama bir de şöyle bir durum var dedi. Şoko bir şeye sinirlendi. Dedi ki arkadaşım, şöyle bir durum yaşanıyor bir de dedi. Yapay zeka o kadar hızlı bizim hayatımıza entegre oldu ve kabul gördü ki sen bir birey, bir insan olarak ne kadar yaratıcı, ne kadar özenli bir fikir dahi sunsan karşılığında yapay zekanın görece bir şekilde onayından geçmeyen o fikir patron tarafından ya da işte işveren ya da o işi onaylayacak kişi tarafından yapay zeka daha doğrudur şeklinde bir yaftalamaya sebep oluyor. Yani biz aslında yapay olanı organik olanın bir şekilde önüne koyduk. Halbuki durup bir saniye düşünsek belki o gerçekten bizim iş arkadaşımızın önerdiği fikrin çok daha uygulanabilir olduğunu fark edebiliriz. Ama yine kolaya kaçıp yapay zekanın üstünü çizdiği her şeyi yok sayıyoruz. Şimdi ben meslekler tarafını da anlatmak istiyorum bunun hazır mesleklere de girmişken. Ama bu meslekleri anlatırken yapay zekayla örüntüsünü biraz istatistikler vermek istiyorum. Ve bu istatistikleri verebilmem için de OECD verilerinden yararlanmak istiyorum. Fakat nedir bu OECD? Yani açıklamasıyla Organization for Economic Cooperation and Development. Yani kurumun Türkçe karşılığı Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü. Güzel ülkemiz Türkiye'de 2 Ağustos 1961'den beri bu örgütün üyesi. Gelişmiş ülkelerin iş gücü, eğitim, teknoloji ve otomasyon etkilerini inceleyen uluslararası bir kurum olarak geçiyor. Şimdi bu OECD diyor ki dünyadaki mevcut işlerin %27'si otomasyon riski altında. Ama aslında buradaki kritik detay şu: meslekler yok olmuyor. Hani biz hep yapay zeka gelince mesleklerimiz elimizden alınacak, her şey bitecek, işsizlik artacak falan gibi bir algıya kapılıyoruz ya. Burada dediği şey bazı görevler yok oluyor. Mesela bunu örneklemek gerekirse bir muhasebeci, bir muhasebe şirketi daha doğrusu diyelim ki 10 elemanla birlikte veri girişi yapıyor. Şimdi bu tekrarlanır, öngörülür bir iş olduğu için ve aslında görece kas gücüne de dayandığı için burada muhasebe mesleği bitmiyor. Ama 10 muhasebe veri girişçisi yerine 3 muhasebe verilerini girecek eleman yeterli hale geliyor. Mesela şöyle de örnekler vermişler. Yüksek riskli görevler diye. Buradan saymam gerekirse dediğim gibi veri girişi, rutin raporlama, standart müşteri temsilciliği, çağrı merkezi script işleri, basit muhasebe işlemleri gibi bazı görevler yüksek riskli görevler. Ama buna karşın yapay zekaya, otomasyona daha direnç gösterecek görevler, karmaşık karar alma, insanla yüz yüze bir temas halinde olunacak görevler, kriz yönetimi ya da etik sorumluluk gerektiren olaylar. Çünkü aslında beyin olarak işin beyni kalıyor. Sadece daha kas gerektiren, kolu olması gereken görevler azalıyor diye toparlayayım. Ve buradan bir de Dünya Ekonomik Forumu'nun verilerine geçeyim istiyorum.
Çünkü orada da çok acayip rakamlardan bahsediliyor. Ne gibi? Dünya Ekonomik Forumu diyor ki 85 milyon iş kaybolabilir. Wow! Ama korkmayın. Bunun karşılığında da diyor ki ama 97 milyon yeni iş üreyebilir. Bayağı iddialı değil mi? Tabii şimdi o zaman şunu düşünüyoruz. İyi de yani o zaman bütün bu teoriler safsata mı yani işsizlik falan olmayacak mı? Şimdi burada da kritik nokta şu. Evet, 85 milyona 97 milyon arasında bir fark var. Aslında daha çok iş doğacak ama aynı ülkede, aynı coğrafyada, aynı anda olmayacak. Bu da dönemsel belki işsizlik krizlerine sebebiyet verebilecek. Bu hemen önümüzdeki 5 yıl, 10 yıl içinde böyle olacak demek değil. Bütün bu iş hayatını konuşurken aslında benim son zamanlarda en çok ilgimi çeken taraflardan birine de değinmek istiyorum. Biliyorsunuz robotik. Robotlar da hayatımıza bayağıca girmeye başladı. Hatta bugün bu bölümü çekmeden önce yine internette bir video izledik. Artık sahne sanatlarında da robotlar kullanılıyor. Bugün bir konserde dans eden böyle bir 10 robot falan izledik. Ve tabii ki inanılmaz bir senkronizasyon, sadece programlama, bütün o insan emeği gerektiren prova, kan, ter, gözyaşı, geç kaldım, Allah harekete atladım sıkıntıları yok. Nizami düzende akıyor her şey. Tabii programda bir hata olmaz ya da biri sistemi hacklemezse. Ama robotu nereye bağlayacağım? Tahmin edin bakalım nereye? Tabii ki Çin'e. Biliyorsunuz Çin yılda yaklaşık 295 bin robot kuruyor ve küresel otomasyonun merkezinde. Peki bu robotlarla nereye varmak istiyorum? Aslında varmak istediğim nokta dünyada yaklaşık 2,5 milyon endüstriyel robot var ve bu endüstriyel robotlar da aslında günümüzde büyük bir iş alanı olan fabrika işçiliğini sekteye uğratan bir alan. Şimdi tabii böyle söyleyince yine çok dark side'a, karanlık tarafa gitmişiz gibi oldu. Diyorsunuz ki hani bizim işlerimiz elimizden alınmayacaktı? Hani işsizlik olmayacaktı? Bazı noktalarda tabii ki olacak. Yeni meslekler türeyene kadar. Ama bir de terazinin iki tarafı var. Olaya şuradan bakarak başlayalım. Şimdi siz bir işverensiniz ve atıyorum ki 300 tane işçi çalıştırıyorsunuz. Her birinin evi, ailesi, gündelik hayat problemleri ve bir sürü sıkıntıları var. Ama robot olduğu zaman çalışanınız mola yok, izin istemek yok, grev yapma ihtimali yok, zam isteme şansı yok, hastalandım gelemedim yok, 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 yok. Hatta vallahi elektriğe, suya bile ihtiyaç yok. Bu da ne doğurdu? Acayip düşük maliyet. Şimdi düşünsenize, insan yok, mola yok, insani ihtiyaç yok, robotlar çalışıyor fabrikada, ışık bile yok. Neye yaradı bu? Sürdürülebilirlik, 7/24 üretim, karbon emisyonu düştü. Tabii ki enerji tasarrufu sağlandı. Aslında bir nevi bütün bu üretimin yarattığı ekstradan dünyaya kötü gelebilecek her şey azaldı. Bir de işveren tarafından maliyetler de düştü. Oh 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 yeme de yanında yat gibi bir durum. Biliyorum ki bu söylediğim şey bir taraftan da Aşırı kapital ve korkutucu derecede işsizlik fikirlerinizi böyle üstünde tepiniyor. Haksızsınız da diyemem. Ama bir de şöyle de bir boyut var. Ya bu sistem çökerse? Sonuçta bunlar da makina. İşte aslında yine demek istediğim yere geliyoruz. İnsana ihtiyaç tamamen bitmiyor, bitemez. Ama nasıl olur? Ne olur? Bu fabrikalarda mesela Çin'de böyle işliyor. Bunlara bu arada dark factory yani karanlık fabrika deniyor. Şöyle bir durum oluyor. Diyelim ki sistem çöktü ve beklenmeyen bir hata oldu. İşte orada insan geliyor, bakım onarım yapıyor. Bu sistem işliyor, işliyor, işliyor ve her sıkıntı olduğunda insan teknisyenler tarafından müdahale yapılarak düzeltiliyor. Çünkü ne olursa olsun makina, robota dayalı bir sistemde şu gibi sıkıntılar yaşanabiliyor. Örneklemek gerekirse beklenmeyen bir hata, tedarik zinciri kırılması, malzeme kalitesi sapması gibi durumlarda bu insan arkadaşlarımız gelip görevlerini yerine getiriyor ve aslında iş yükünün çoğunluğunu robota devretsek de hala insan olarak bilgimizle ve aslında hala bazı robottan bizi ayrıştıran özelliklerimizle iş sahalarındayız. Bir de işin aslında bizi gerçekten mucizevi bir şekilde en çok ilgilendiren kısmı var. Bizim ömür sürelerimiz, bizim yaşam kalitemiz, bizim iyileşmemiz, hastalığımız, sağlığımız, her şeyimiz. Tabii ki bu yapay zeka ve robotlar tıp alanında da çığır açıyor ama aynı zamanda acaba doktorluk, hemşirelik, hasta bakıcılık mesleklerini de elimizden alıyor mu diye hepimizi bir miktar düşündürüyor. Şimdi şunu söylemek gerekirse yapay zekanın aşırı başarılı olduğu birkaç şey var. Mesela bunlardan bir tanesi robotik cerrahi işlem. Biliyorsunuz ki hani insanız, elimiz titreyebilir, yanlış bir an, bir sekme, sıçrama, bir refleksle olabilecek bir hata robotik cerrahiyle neredeyse imkansız hale geliyor. O yüzden çok başarılı sonuç alınıyor. Ya da mesela yine geçenlerde bir haber okudum, beni çok etkiledi. Biliyorsunuz ki tüp bebek tedavileri her zaman %100 başarılı sonuç veremiyordu. Çünkü birçok spermin seçilimi o kadar da kolay değildi. Fakat yapay zeka bunu öyle güzel optimize ediyor ki çok daha hızlı şekilde çok daha başarılı sonuçlar almaya yarıyor. Ya da mesela radyolojide yapay zekanın çok başarılı olduğu söyleniyor. İnanılmaz teşhisler koyabiliyor hastalıklara çünkü bütün bir bilgiye datasında sahip. Ve hatta hatırlarsanız bu yapay zeka botlarına şey yaptırmışlardı. Bir diş hekimliği sınavı ve çıkan sonuçlar inanılmaz derecede yüksekti. Çünkü dediğim gibi datayı öyle bir işliyor ki yapay zeka, herhangi bir insanın bilgiyi hatırlayıp hafızadan çekmesiyle bir yapay zekanın, makinenin yapması aynı değil. Ama burada bu da demek olmuyor ki doktorluk, hemşirelik bu gibi mesleklerin sonu geldi. Orada da şu var arkadaşım. Doktorluk, etik karar, insan psikolojisi ve bağlam okumada bir insan olarak çok daha başarılı olduğumuz alanlar. Yani tamam, genel olarak genellemede ne kadar başarılıysa yapay zeka, robot, makina, insan da farkı tespit etmede o kadar iyi. Çünkü biliyorsunuz ki her insanın anatomisi aynı değil, her hastanın psikolojisi aynı değil ve her hastaya hastalık durumunun anlatılmasında alınan etik kararlar zaten yapay zekanın sahip olduğu bir birikim değil. Yani orada da konu şuraya gelecek. Aslında yapay zeka öneride bulunacak ve doktorlar karar verecek. Bir de tabii ki hazır bu kadar konuştum, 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 her zamanki gibi aldım elime sazı. Olayı yaratıcı mesleklere, hatta direkt kendi mesleğime getirmek istiyorum. Yapay zeka ve oyunculuk olayı ne, nasıl olacak, nedir, ne değildir diye. Şimdi direkt buna daha ülkemizde yeni tartışılan, hatta sendikanın tartıştığı bir konuyla girmek istiyorum. Hatırlarsanız geçenlerde bazı oyuncular bir yapay zekanın çekeceği film için yüzlerinin ve seslerinin teliflerini devretmişlerdi. Ve sendika buna karşı çıkmıştı. Şimdi konu burada oyunculuk bitti mi, bitecek mi, ne olacak, biz o duyguları temsil etmeyecek miyiz noktası değil tabii ki. Konu burada oyunculuk devam eder de her ne kadar sesi klonlasan, yapay zeka ile aynı yüzü oluştursan, hatta duyguları bile öğretsen de, çünkü duyguları da taklit edebiliyor yapay zeka, şunu kaçırıyoruz. Peki o kameranın arkasındaki ekipler, bu set ekonomisi ne olacak? İşte sendika tam olarak da bunu tartışıyordu. Eğer siz dijital figürasyon, dijital set ortamı yaratır, yapay zekalarla oyunculuklar çıkartır, ışığa, makyaja, dekora hiçbir şeye ihtiyaç duymazsanız setteki çaycıya kadar herkes mesleğinden olur. Ve bu da ne demek olur? Tamamen bir ekosistemin küçülmesi, daralması ve yaratıcı alanda çalışan bazı insanların mesleklerinin giderek yok olması. İşte dediğim gibi terazinin iki yüzü. Yani tabii ki konu yine burada nereye geliyor? Biraz etik, biraz ahlak, biraz hukuki süreçler ve yapay zekanın bence en çok kitlendiği noktalardan biri de buralar. Bununla ilgili bilmiyorum okudunuz mu? Bazı davalar hala devam ediyor. Amerika'da, Florida'da 14 yaşında bir çocuk, ismini söylüyorum hemen, Sewell Setzer. Doğru mu telaffuz ettim bilmiyorum. Fakat bu 14 yaşındaki genç oğlan uzun bir süre bir yapay zeka robotuyla bir mesajlaşma dinamiğine giriyor. Hatta ailenin iddiasına göre aralarında bir takım romantik mesajlaşmalar da oluyor. Fakat çocuk gittikçe yalnızlaşıyor. Arkadaşlarını da bir şekilde kaybediyor. Çünkü sadece bir yapay zeka robotuyla arkadaşlık etmeye başlıyor. Anladığım kadarıyla zaten bir takım psikolojik problemleri de varmış bu genç arkadaşımızın ve en nihayetinde hayatına son veriyor. Ailenin iddiası şu: yapay zeka robotu manipülatif davrandı, olumsuz düşüncelerine hiçbir zaman hayır böyle yapmamalısın demedi.
Adeta o pohpoh döngüsünde olduğu gibi genç çocuğu teşvik etti ve burada etik olarak insanı düşündüren şey de şu: bir arkadaş, bir psikolojik danışman gibi seninle konuşabilen bir robot, bir sistem seninle terapi gibi bağ kuruyorsa, seninle arkadaşlık ilişkisi kuruyorsa sorumluluk nerede başlıyor? Ya da şöyle söyleyeyim, bu sorumluluk kime ait? Şimdi bu dava şu an Amerika'da emsal dava olarak hala devam ediyor ve sonuçlanmadı. Çünkü yapay zeka ile tanışmamızdan sonra neredeyse bu gibi bir duyum aldığımız ilk dava. Bir de bunun Avrupa ayağı var. Orada da evet, Belçika'da Pierre vakası diye geçiyor. Çok ciddi 30 yaşlarında iklim değişikliği kaygısı yaşayan birinin yapay zeka ile uzun uzun süren sohbet muhabbetleri sonucunda umutsuzluğa sürüklendiğine dair bir iddia var eşi tarafından. O kadar çok insanlığın sonu geliyor söylemlerini pekiştiriyor ki yapay zeka robotu. Sonunda bu kişi de hayatına son vermeyi seçiyor ve bu vakada da şu gündeme geliyor. Yapay zeka kırılgan psikolojiye sahip bir insanı daha da çok karamsarlığa sürükleyebilir mi? Şimdi bu etik olayında da mesela beni düşündüren şey şu. Bunu yapmaya çalışıyorlar otomasyonlarla. Mesela bir otonom aracınız var. Sürücüsüz, yani insansız sürücüsü var ve bir yolda gidiyor. Bir tarafta genç bir çocuk var, bir tarafta yaşlı bir birey var ve iki taraftan bir yere direksiyonun kırılması gerekiyor. Burada kimin canına mal olacak bu iş? Genç kişinin mi, yaşlı kişinin mi? Bu bir karar. Bu insani bir karar. Burada etik devreye giriyor, duygu giriyor, düşünce giriyor, muhakeme giriyor. Yapay zekalarda ve robotlarda bu yok. İşte bu etik kararları bir şekilde yüklemeye çalışıyorlar. Ya da başka bir örnekte şöyle bir örnek verilmişti. O da şu. Mesela diyorlar ki bir tarafta yanlış yoldan yürüyen 5 kişi var. Yani hatalı olan o 5 kişi. Bir tarafta da doğru yolda olması gerektiği gibi yürüyen bir kişi var. Ve bu iki taraf arasında bir kaza anında direksiyon nereye kırılmalı? Yani 5 kişiye karşılık bir kişi mi ölmeli yoksa hatasızlara karşı hatalı mı? İşte bu etik kavramlar hala yapay zeka için tartışma yaratan alanlar. İnsan da kendine sormadan edemiyor. Gerçekten bunun sonu ne olabilir acaba? Bu nasıl çözülür? Bunun dışında ben bütün bu bölümü hazırlarken ve düşünürken beni yine de en çok düşündüren şey, insanız ya, insan meraklarıyla var. Gerçekten adım adım dünya nereye ilerliyor? Neyle karşılaşacağız? Bundan 10 sene, 20 sene, 50 sene sonra gerçekten hangi meslekler kalacak, hangi meslekler gidecek diye düşünürken buldum kendimi. Buna da çok hızlı örneklendirmem gerekirse dediğim gibi, birincisi AI ve insan arasında köprü kuran meslekler kalacak. Daha doğrusu yeni olarak hayatımıza girecek. AI Product Manager, yani bu model nerede kullanılmalı, nerede durmalı diyen kişi. AI Trainer Prompt Architect, yani AI'ya nasıl düşüneceğini öğreten kişi. Ya da Human in the Loop Specialist diye bir şey. Kritik kararlarda AI ve insanın birlikte çalıştığı durumlar. Çünkü AI kendi başına karar verdiğinde etik, bağlam ve sezgi hatası yapıyor. Bunu konunun başından beri dile getirdim. O korktuğumuz ama bizi en çok heyecanlandıran alan sağlık ve teknoloji hibritleri. Burada da Clinical AI Supervisor'ların olacağı söyleniyor. Yani doktorluk bitmeyecek, doktorluğun şekli değişecek. AI tanı koyacak, insan karar verecek. Genetik danışmanlara ihtiyaç olacak. Ondan sonra bu çok önemli mesela yaşlı bakımı ve geriatri uzmanları. Neden? Çünkü aslında gittikçe dünya yaşlanıyor. Bizim ülkemizde değil ama mesela Avrupa gibi ülkelere baktığınızda ne kadar az yeni nesil doğurduklarını fark edersiniz ve gittikçe çok daha fazla yaşlı nüfus oluyor. Ve tabii ki bakıma ihtiyaç oluyor ve robotlar bu alanda devrim niteliğinde olacak. Psikolojik destek, terapi, bu gibi alanlarda yapay zeka ve insan birlikte çalışıyor olacak. Ama beni en çok heyecanlandıran nokta şu: zanaat gerektiren işler, marangoz gibi, elektrikçi gibi, tesisatçı gibi. Bu alanlar da ileride çok para kazanacak meslekler arasında sayılıyor. Çünkü aslında burada da aynı doktorluktaki mantık var. Her bina aynı değil, her borunun basıncı aynı değil. Yapay zeka, robot birçok benzeri, yani benzer örüntüye sahip işte uzman ama tek tek sezgisi olmadığı için tek tek o anlık durumlara çözüm üretemiyor. Ama bir insan bir boruya vurduğunda gelen tınıya göre, örneğin bir tesisatçı basıncı, problemi 3 aşağı 5 yukarı kavrayabiliyor. O yüzden el işi, zanaat çok öne çıkacak. Bir de tabii bizim tarafımız sanat alanı, oyunculuk değil sadece ama kreatif, yaratıcılık içeren şeyler. Ne gibi? Yaratıcılık bitmeyecek arkadaşlar. Sadece seri üretim yaratıcılık bitecek. Yani yönetmen, küratör, editör, deneyim tasarımcısı, marka anlatı stratejileri AI üretecek ama insan hikayenin nasıl anlatılacağına karar verecek. Bu da çok önemli bir nokta. Çünkü dediğimiz gibi yapay zeka insani duyguları barındırmadığı için o hislere tercüman olamıyor. Bir de tabii ki iklim ve sürdürülebilirlik meselesi. Çünkü dünyanın geldiği hal ortada. Regülasyonlar var, şirketler zorunlu tutuyor. Karbon analistçilerinden climate risk, yani iklim riski danışmanlarına, yeşil enerji teknisyenlerine kadar bir takım meslekler önem kazanacak. Bir de yeni ortaya çıkacak mesleklerin daha isimlerinin bile belli olmadığı söyleniyor. Bunları da okudum internetteki araştırmalarımda. Ama mesela şöyle şeyler de sunmuşlar. Diyor ki mesela Digital Twin Engineer, yani insan şehir kopyaları. AI Ethics Auditor, bu bahsettiğimiz yapay zeka ve robotlardaki etik konularını araştıracak, onları programlayacak insanların meslekleri. Synthetic Media Regulator, Memory Curator, kişisel veri ve dijital miras. Bu da çok önemli olacak. Çünkü biliyorsunuz insanlara ileride çip takılacağı, hatta bu da etik tartışmalara yol açtı. Bu takılan çiplerin bütün sağlığınızı, hücrelerinizi, her şeyi önceden analiz edeceği ve buna göre patronlarınızın işe girerken Sizi işe alan insanların sorabileceği bir noktaya gelecek diyorlar. Eğer bir hastalığınız varsa işe alınmama ihtimaliniz var işin verimliliği için. Bu da etik olarak tartışmalara çok açık. Bir de şöyle bir durum var. Sigorta şirketleri de sizden bu analizleri, verileri isteyecekler ki ona göre size sigorta yapacaklar ve bütçelendirme verecekler. İşte buralar çok gri alanlar, tartışmaya açıklar ama önemli olan şunun farkına varmak. Aslında yapay zeka doğru kullanıldığı takdirde her teknoloji gibi bizi bir adım daha yukarı, ileri sıçratabilir. Ama bizi bir şeye zorladığı muhakkak. Ya düşünmeyi komple bırakacağız ve apokalipse doğru yol alacağız ya da insanoğlu olarak çok daha derin düşünmeye başlayacağız. Çünkü gelecekteki değer aslında hızda değil, derinlikte ve ustalıkta. Yani gelecek en hızlı olanların değil de bağlamı en iyi okuyanların, sezgilerini en iyi kullananların ve en çok sorumluluk alanların olacak. Tabii bir de bence en önemli kısmı şu, kontrolü kimde olduğu en önemli kısmı. Böylelikle bir bölümün daha sonuna geliyorum. Umarım sevmişsinizdir. Eğer sürçü lisan ettiysem affola diyeceğim. Çünkü tabii ki benim alanım değil. Sadece bu tarz konuları araştırmayı, okumayı, geleceğe dair teoriler üretmeyi çok seviyorum. İzlediğim şeylerden etkilendikten sonra neden bu bölümde bunu konuşmayalım dedim. Siz de fikirlerinizi, varsa konspirasi teorilerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmuyorsunuz. Herkese öpüyorum, kocaman sarılıyorum. Haftaya kadar beni özleyin. Mua!